Gerek Türkiye gerekse dünyada birçok bebek SMA hastalığıyla mücadele ediyor. Tek çaresi ABD'de yapılan ve yaklaşık 2 milyon 200 bin dolar maliyetli gen tedavisi olan SMA hastalığıyla mücadele amacıyla birçok aile yardım kampanyası başlatıyor. Elazığ'da 1 yaşına girecek olan Yiğit Efe de SMA hastalığıyla mücadele ediyor. Yiğit Efe 3 aylıkken ortaya çıkan kas hastalığı olarak bilinen SMA tip 1 ile cihaza bağlı olarak yaşam mücadelesi veriyor. Çeçen ailesi 2 milyon 200 bin dolara mal olan tedavinin yapılabilmesi için global bağış sitesi olan GoFundMe üzerinden yardım kampanyası başlattı. Anne Meltem Çeçen minik Yiğit Efe'nin hastalık sürecini anlattı.
Bebeğim 3 aylıkken başladı hastalığı. MR vardı. MR'a götürdük. Çektiği zaman bilmiyorduk. İşte 3 ay sonra sonuçlar açıldı. Daha 3 aylıktı. Ondan sonra öğrendik ki SMA tip 1 afrodit hastası olduğunu, kas hastası olduğunu, hani vücudunun çalışmadığını, zorlanıyordu nefes almaktan falan zorlandığı için yatırdılar. 3 aylıkken yatırdık hastaneye ve bebeğim şey oldu. 3 defa kalbi durdu. Sonra çocuk kaldıramadığı için entübe oldu. 3-4 aydır entübedeydi. Sonra entübeden uyandıktan sonra traki önerdi doktor bey. Çünkü cihazlara bağlı, hani beyin MR'ın sonucuna göre dedi çocuk hani şey olamaz, makinelerden sökülemez dedi.
Anne Çeçen tedavi için 2,2 milyon dolara ihtiyaçlarının olduğunu söyledi.
Bize dediğine göre bu bebeklerin 2 yaştan sonra yaşamama durumu var. Ama bunun bir tek soru ilacı var. O da Amerika'da olan Zolgensma tedavisi gen ilacı. Onu almaya çalışıyor. Bütün SMA ailelerinin de uğraştığı gibi biz de onu almaya çalışıyoruz. Hani bebeğimin tek kurtuluşu gerekiyor. Bizim bu cihaz ilacımız çok pahalı.